Evet değerli dostlar, yine değişik ama önemli gözden kaçan konuları ne yapıyorum? Sizlerin önüne getirmeye çalışıyorum. Çünkü her şeyi belki sizler takip edemiyorsunuz ama birincisi bizim işimiz olduğu için, ikincisi de bu konuda araştırmalar yaptığımız için otomatik olarak bunlara doğru gidiyoruz ve karşımıza çıkıyor ya da özellikle araştırıyoruz. Evet, daha doğrusu benim değindiğim konular toplum olmak adına, aile olmak adına, doğru birer birey olmak adına, inanç, kültür, bunların hepsini kapsayan şeyler. Evet, şimdi iki bin yirmi dördün en çok dinlenen şarkısı Cıstak Cıstak olmuş. Şimdi ben bu şarkıyı bilmiyorum ama e, sanatçı Aydilge bu şarkıyla alakalı bir yorum yapmış ve o yorumunu dinledim. Mutlaka siz de sosyal medya platformlarından ya da Aydilge yazarsanız Google'da direkt çıkar. Aydilge'nin bu yorumu gerçekten çok güzel. Kendisi de bir şarkıcı olduğu halde bu tip konulara çok dikkat ediyor. Ve ben de bu şarkıyı bilmiyorum ama çoğu genç biliyormuş, nakaratlar halinde araştırdım. Gerçekten belki sizin haberiniz yok. Çocuğunuz kulaklıkla bunu odasında dinliyor. Şimdi şarkının sözleri. Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Maddiyat işte alsın da faturası önemli değil. Adı Katarina, çok özür diliyorum, verdim arkasına. Anladınız. Tanıştım bebekte, adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı, yine özür diliyorum. Nakarat kısmı ise haydi cıstak cıstak, çok çok özür diliyorum. Manitalar ıslak ıslak ve herkes eşlik ediyor. Şimdi araştırdım, iki bin yirmi dördün bu en çok dinlenen şarkısı bir e, müzik platformunun ve en çok dinlenen müzik platformunun e, araştırması demeyeyim, zaten hop onlara düşüyor. Şimdi bu en çok dinlenen şarkısı. Anlatabiliyor muyum? Ve çocuklarınız bu şarkıları, özellikle bu şarkılar yeni nesle, çünkü daha çok rap havası var ya, haydi cıstak cıstak falan böyle o el hareketleri. Ve bu şarkı sözleri, bakın orada bir öncelikle şunu söyleyeyim, en önemlisi kadını basite indirgeme, kadın kimliğini sadece, çok özür diliyorum, yatıp kalkılacak veya bir erkek tarafından o konuşamadığımız eylem gerçekleştirecek bir mal gibi. Mal bile değil, arabasına daha özen gösterir. Şu şarkı sözlerine baktığınızda kişi, şunu düşünen kişi arabasına, kol saatine bir kadından daha fazla önem veren kişidir.
Burada kadın kimliğinin bu kadar aşağılanması, sadece yatıp kalkılacak, çok özür diliyorum. Yani biz de artık ağzımızı ancak bu kadar <laughs> bozabiliyoruz. Bir kişilik olarak görülmesi ve kimseyi rahatsız etmiyor. Gençlik de bunu dinliyor otomatik olarak bilinçaltına. Bakın hepimizin ailesindeki gençler bunu dinliyordur. Benim ailemde de var. Ben uyarıyorum ama anne babalar bazen sen karışma, şöyle böyle. Sonra çocuk büyüdüğü zaman ne oluyor? Ondan sonra görüyoruz, şey yapıyoruz. Şimdi bu şarkı sözlerine ritim alan çocuk bilinçaltına bu şarkı sözleri geliyor. Ve bu eylemler çocuğun kafasında veya o gencin kafasında normalleşiyor. Ve burada da mesela Rus ismi bunlar, Natasha, Katarina. Aslında burada bir ırkı da hedef alıyor sadece. Kadından öte mesela ne diyor? İşte e, Natasha, oradan da adı Katarina. Yani burada farklı din ve ırktan kadınları bilinçaltında hedef aldırıyor. Ve sonra bu işte cahil çocuklar, cahil nesil, inanç eğitimi ve aile için, zaten inanç eğitimi falan olan bunları dinlemez. Yani onu söyleyeyim, dinlemez. Ee, ve o çocuklar yarın bir gün karşılarında bir olayla karşılaştıklarında bu şarkının sözlerini eyleme dönüştürebiliyorlar. Bunu yapmazlar demeyin, maalesef yapıyor. Bu yetişkinler için de geçerli. Ama tabii bu tip şarkı sözleri ve şarkı grubu gençlikle alakalı. Hedef kitle zaten sen ben değiliz. Anlatabiliyor muyum? Hedef kitle o cahil, daha yaşının cahilliği olan, ergenlik döneminde olan, ergenlik döneminden çıkmak üzere olan bu gençler hedef. Ve bu şarkı en çok iki bin dört yılında izlenen şarkıysa durup düşünmemiz lazım. Hani size dünkü videomda eskiden şıklık e, yarışı yapılırdı, şimdi çıplaklık yarışı dedim ya, işte onları da böyle böyle normalleştirdiler. Ve mesela cinsiyetsizleştirme, yani bazı karakterler yıllarca dizilerde e, bir e, eşcinsel karakter çok sevimli, çok tatlı falan, ay ne kadar iyi falan, böyle böyle ve bunlar artık hayata fazlasıyla yansımaya başladı. Sosyal medya ve medya bu kadar hayatımızda yokken bu kadar göz önünde değillerdi. Ama sosyal medya hayatımıza girdikten sonra otomatik olarak YouTube, Instagram, Facebook, X, işte bütün e, mecralarda, e, TikTok, aklıma gelebilen bunlardan bir sürü var. Benim bilmediğim e, o kadar mecra var ki bu gençlerin bildiği, kendi aralarında mesajlaştıkları falan. Yani çok da fazla kendileri de paylaşım yapmaya başladığında yurt içi, yurt dışı ne oldu? Normalleşti.
Fakat işin enteresan tarafı bu şarkının dinlenmesi veya o karakterlerin alkış alması. Yani şimdi Murat Övüç'ü herkes eleştiriyor. Ben de eleştirdim. Yüzüne karşı eleştirdim. Ama hep söylüyorum. Yani adam bir kadınlar matinesine gidiyor. Bilet yetmiyor. E şimdi zaten onun istediği bu. O bu yola girmiş. Onun gibiler. Anlatabiliyor muyum? O tarz yaşayanlar. Onun gibiler derken. Zaten onlar bu yola girmişler. İstedikleri kitle kazanmak ve bunun üzerinden para kazanmak. E siz kalkıp bireysel olarak alkışladığınız zaman, para verip gittiğiniz zaman alan açıyorsunuz. Sonra da biz onlara e, kötü örnek olduğu için e, eleştiriyoruz, fırçalıyoruz. Ama ben şimdi kalkıp da bu tiplere hayır sahne alma diyemem ki. <laughs> Ya talep var, e, talep var, onlar da arz ediyor. Bu yüzden bu konu aile içinde, anladın mı? Şarkısından tutun. Hep dedim ya, bakın son kitabım benim dedim ya, Yeterli Anne Babalar Mutlu Çocuklar'da bu bölüm var. Söz ahlakı bozuldu. Şarkılarla bozdurdular. Önce stand-up'larla başladı. Gittiniz Recep İvedik filmlerine, ho güldünüz, o çok komik. Sonra o ne oldu? Onun esprilerini kendi aralarında yapmaya başladı insanlar ve normalleşti. Ondan sonra işte Cem Yılmaz'ın stand-up'ları. Bakıyorsunuz şimdi Hasan Can hep bol küfürlü bol küfürlü. Küfre gülerken küfür dili normalleşti. Sonra insanlar şimdi kendi analarına babalarına küfrederek, karılarına, kocalarına, bacılarına küfrederek şaka yapar, espri yapar hale geldi. Ve bu küfür dili şarkılara yansıdı. Şarkılarla birlikte yeni nesli zehirlemeye başladı. İşte bu medya, efendim şarkı sözleri, diziler, fenomenler, onları alkışlayanlar. Az önce Dilan Polat'ın bir videosunu seyrettim. Birine ayar veriyordu. Haddini bileceksin, haddini bileceksin. Dedim yakında tükürmeye başlar mı? <laughs> Başlayabilir. E işte cezalar caydırıcı olmayınca milyonlarca lira. Benim bildiğim, bak savcının yazdığı iddianameyi bilmem ama savcının yazdığı iddianamede milyonlarca lira vergi kanunu muhalefet var. Vergi kaçırma var işte, sahte fatura bilmem onları benim ama vergi kaçırmayı kendileri de kabul ediyor zaten. Çünkü hapis cezası yok, maddi ceza var falan. Baktım ayar veriyor. Ama bunu, bu kadını kim yaptı böyle? Takip edenler, likelayanlar, alkışlayanlar. O veya diğeri, atıyorum işte o Özlem bile kocası, öbürü. Bir tane var başörtülü, görgüsüzlüğün nirvanası, altınlar falan, adı neyse. Bunları kim böyle yapıyor? Siz takip ettikçe. Bakıyorsunuz bilim, ilim, kültür adına Doğruları paylaşanlar o kadar takip edilmiyor. Veya bakıyorum başörtülü ya da başörtüsüz yazarlar. Ben sizi tanıyorum ama siz insanlara sadece hikaye anlatıyorsunuz. Gerçekleri anlatmıyorsunuz. Ve cahil insanlar size takıldıkları zaman ilerleyemiyorlar. Yazdığınız kitaplar cahil insanlara farkındalık değil, mevcut cahilliklerinin içinde biraz böyle su serpiyorsunuz o kadar. E insanlar böyle küfürlü sözleri olan şarkıları boşu boşuna dinlemiyor. O anne babanın çocukları da işte bu şarkıların içinde, o stand-up'ların içinde onu kay, kayboluyor. Yani burada e, toplumca iyi yap, iyi bir şey yapmak isteyenlerin doğru bir şey, doğru bir şekilde işlerini yapmamalarından kaynaklanan da sonuçları yaşıyoruz. Çocuklarınızın yedikleri de dedim ya ben size, bak yeterli anne babalar mutlu çocuklar. Mutlaka alın okuyun bu kitabı. Bak mutlaka okuyun. Bakın ben o kitapta işte bu e, yasa dışı e, bahis olayı var ya, ona ya o da bir bağımlılık. Biz bağımlılık deyince hemen bağımlılık yapan maddeler, işte sigara, alkol gibi şeyleri. Hayır, şu an en e, önemli şey e, bu internette her yerde var. Ben bir tane oyun oynuyorum. Hani böyle küpleri koyuyorsun, yıkılıyor, alıyorsun. Yani üç senedir yani on bir bin iki yüze geldim. Hiç de umurumda değil yani ama arada bana o reklamlar düşüyor. İşte çocuklarınızın bilgisayarda, cep telefonunda oynadığı masum oyunların içinde pat arada bir şey düşüyor. O linki tıkladığı anda konu kapanmıştır, bitmiştir. Dün yine söz ettim ya size, arkadaşımın başında gelen sosyal medyadan işte eğitim adı altında üç sene önce Ümre'ye giden çocuk şimdi cinsiyet değiştirme noktasına geldi. Yani öyle bir durum. Sizin önemsemediğiniz o şeyler var ya, sonradan başınıza Allah korusun büyük belalar, belalar olarak geri dönüyor. Sadece o değil, çocuklarınızın yediğine dedim. Fast food yediriyorsunuz. İşte şey, hayır, ne yapacaksınız? Annenizin yemeklerine geri döneceksiniz. Dün akşam bana misafir geldi. Ne yaptım biliyor musunuz? Yani aldım. Pilav üstüne tavuk yaptım. Birazcık şekillendirdim. Hadi ben şey yaptım. Biraz badem aldım. Bademli tavuk yaptım, kavurdum. Tarhana çorbası yaptım. Annemin yaptığı turşuyu koydum. Köyden getirdiğim karnabaharı pişirdim. Vallahi soframı da elimden geldiğince gelen bana böyle gelsin. Ama işte bu madde yarışı. Burada diyor ya, aldım marka, bakmıyorum faturasına. Gençliği fatura, ben bakıyorum sokakta bakmıyorlar. Cırt cırt kredi kartı, cırt cırt kredi kartım. Geçen bir şey izledim. Kız diyor ki bir e, ucuz, ben de alıyorum oradan. İşte güzellik ürünleri, şampuan falan satan e, mağazanın adını. Ay, orada diyor her ay on bin lira. Kardeşim on bin liralık ne alıyorsun kızım sen? Giriyorlar. Ben orada giriyorum ya, gözlemliyorum. Hiç düşünmeden alıyorlar. Ama hiç düşünmeden alıyorlar.
Cırt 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 cırt. E niye faturasına bakma? Bak ne diyor? Faturasına bakma. Marka al. Yeter ki marka ol. Burada ne var? Kimliksizleştirme var. Yani madde, maddeleşme var. E diğer taraflarını söyledim mesela. Adı Katarina. Çok özür dilerim. Verdim falan. Nakarat kısmında ise hadi cıstak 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 manitalar, çok özür diliyorum. İşte ıslak ıslak ıslak. Ay çok özür diliyorum ama gerçekten bu kadar iğrençlik olamaz ve şarkı sözlerinde, dizilerde, sosyal medyada. Ama burada anneler ve babalara iş düşüyor. Siz de Şafak Çak var, ünlü mimar arkadaş, e, dün paylaşmış. Esenboğa Havalimanı'nın C I P'sinde diyor. Yani orası özel yolcu bölümü. Ben de oradan girip çıkıyorum Türk Hava Yolları'nda. Ve diyor ki koca koca insanların elinde yüksek sesle işte TikTok, öbürü şu bu. Dedim ben olsam mesajlaştım, ben olsam mücadele, müdahale ederdim. Beyler lütfen ya bir kısar mısınız, kulaklığınız yok mu sizin? Ben mecbur muyum derdim. Dedi ki ben erkeğim dedi. Müdahale edemedim Sevda. Toplum çok kötü bozuldu. Evet gerçekten de çok bozuldu. E bunu diyen arkadaşım da hani normal seküler dediğimiz kesim hayatı yaşayan bir arkadaş. Ben dedim ya size etik değerler inan inanma, kıl kılma hiç fark etmez. Din dili mesela burada cinsiyetsizleştir bir cinse, işte bir millete pardon Rus artık bu isim Katarina ve tamam mı ee, Natasha ismi bir ırkın kadınlarını, sadece bütün kadınları değil özellikle bir ırkın hani kadınlarını bu şekilde aşağılamak. Ben Rus konsolosluğunun, Rus Büyükelçiliğinin yerinde olsam bu şarkıyla alakalı bir suç duyurusunda bulunurum. Nasıl ki daha önce başörtülü bir kız kalkıp kirpik taktığım zaman Özbek oğullarına benziyorum dedi. Özbek Büyükelçiliği hakkında suç duyurusunda bulundu. Haddinizi bilin ya, espri yapacaksınız diye, şarkı yazacaksınız, şarkı söyleyeceksiniz, film yapacaksınız diye siz Hristiyan veya Müslüman fark etmez. Bak Katolik Ruslar, ben onların da hakkını korurum. Siz kadınlar üzerinden böyle bir aşağılama, böyle bir söylemi nasıl yapıyorsunuz ya? Sizin insanlığınız falan nerede? İnsanlık dediğiniz şey bu değil. Bak sinirleniyorum. İnsanlık bu değil. İnsan olmanın gerekleri vardır. Anlatabiliyor muyum? İnsansan şunu şöyle yazamazsın. İnsansan sen kalkıp da bir ırkın kadınları üzerinde, her millette Bedenini satan maalesef kadınlar var. Keşke olmasa. O zaman ben pavyonları kapatalım, dilberleri kurtaralım dediğimde kadın haklarını savunanlar niye bana saldırdı ya? Abi siz kadına özgürlük diyorsunuz, kadına şiddeti, kadına şöyle. Ama pavyonlar, erkekler nereye gidecek? Cehennemin dibine kadar yolları var lan. İstedikleri yere gitsinler. Hay ya, yemin ediyorum ya. Kadın hakları, kadına şiddete hayır. E pavyondaki yapılan kadına şiddet değil mi? Ben bunu dedim diye linç ediyorlar. Tüküreyim sizin kadın özgürlüğünüze ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vay erkekler nereye gidecekmiş? Erkeği de kadını da. Sonra bir yer basıldı Beyoğlu'nda. Kadınlar da gidiyormuş. Kadını böyle çıplak, adeta çıplak bir vaziyette kafesin içine, burada işlemiştim, koyup eğleniyorlar kadın erkek. O kadının kadına şiddeti. Kafesin içindeki o halde olmayı çok mu ister? Sanat değil, bir şey değil. Belli ki düşmüş. Allah düşürmesin diyorsun. O kadını oradan kurtarmak lazım. Falan filan. Yani al topla hepsini, sonra beni linç ediyorlar. İstediğiniz kadar linç edin lan. Sizden korkan sizden gibi olsun. Sizin gibi olsun. Ha bak burada görüyorsun. En çok dinlenen şarkı sözü buysa tehlikenin boyutunu anla. Şarkı bu. O sözler bilinçaltına işleniyor. Bir gün bir yerde bir Natasha adında Katerina, böyle böyle bir akıl, böyle bir şey. Beyin böyle bir şey. Na, kitap okumuyor. Biz ne diyoruz? Bol bol kitap okuyun. Bak ne yerseniz onun gibi oluyorsunuz. Ne okursanız onlar bilinçaltınızda olabiliyor. O refleks olarak çıkıyor. Ne seyrederseniz, neyle meşgul olursanız. O yüzden çocukluktan gelen bir alışkanlık, çocuklarınızı meşgul edeceksiniz doğru şeylerle. Kitap okuyacaksınız. Çocuğun hayat biçimi olursa hayatın alanına çıktığı zaman otomatik olarak arayışları öyle olacak. İstisnalar kaideyi bozmaz. Anlatabiliyor muyum ya? Sonra niye böyle oluyor? Abi sen işte bilinçaltına vuruyor. Bak iki bin yirmi dördün en çok dinlenen şarkısı buysa tehlikenin boyutunu anla. iki bin yirmi dörtte en çok izlenen gündüz kuşağı programları, tehlikenin boyutunu anla. En çok izlenen Kızılcık Şerbeti, o bu bilmem. Tehlikenin boyutunu anla. Size kalkıp da bilimsel istatistik yapmaya gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Tehlikenin boyutu bu. Bu şarkıyla, tamam mı, sürekli çıstak çıstak yapanlar yarın bir gün bir yerde refleks olarak bilerek ya da bilmeyerek, isteyerek ya da isteyemeyerek bilinçaltında ne varsa onu harekete geçirecek. En önemlisi de dedim ya. Ne demek ya? Katarina ve Natasha.
Bir şeyin yanlış olması benimle aynı din görüşünde, benim onu savunmam için aynı dinde ve inançta olmama gerek yok. Yanlış yanlıştır. Evet değerli dostlar, iki bin yirmi dördü kapattık. iki bin yirmi beş çok daha iyi gelecek zannetmeyin. Siz ne kadar önleminizi alırsanız iki bin yirmi beş ve sonraki seneler, Allah herkese hayırlı uzun ömürler versin, öyle gelecek. Nasıl, ne kadar önlem alırsan sen neysen öyle geliyor. Dışarıdaki tehlikelerden çocuğunuzu ve kendinizi korumanız için e, doğruları buraya, yanlışları buraya. Aman bir şey olmaz. Halının altına süpür halını. Toprağı bile, toprağı bile içine göm göm göm. Bir noktadan sonra toprak da atıyor. Kokuları geliyor. Doğru mu? İşte insanlık da bu hale gelmiş durumda. Evet dedim ya, ne dinlersen, ne yersen, ne seyredersen, ne içersen, nasıl bir ortam kendine hazırlarsan neticede onun reflekslerini ve temsil sistemini onlar yansılıyor, yansıyor. Çocuklar için dedim ya, hedef sen ben değiliz. Bu çocuklar. Bu çocuklar. Hatırlıyorsunuz bir tane daha ismini var. Şarkı sözleri çok küfürlü olan Orhan Gazi'de miydi? Orhan Gazi Bursa'nın bir ilçesinde e, o okuldan mezun olmuş. O okula gidiyor. E, çocuklarla playback yapıyor. Şarkının sözleri küfürlü. Neyse, Milli Eğitim soruşturma başlattı. Müdüre, öğretmene, getirene, götürene selam olsun. Size de başka bir şey demiyorum. Yani bu şurada eğitim sisteminin içinde Milli Eğitim nereden haberi olacak? O Milli Eğitim'den izin falan alınmıyor. Okul müdürü, o bu ziyarete gelmiş. Ben şimdi mezun olduğum okula ziyarete gitsem ben izin mi alacak müdür beni okula sokarken? Ben geldim abi diyeceğim. Gibi gibi gibi. Vallahi dedim ya <laughs> hadi yine böyle bitirelim. Dünkü video gibi. <laughs> Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Nuh'un gemisi boşuna değil. Herkes yerine belirlesin. Ya Nuh'un gemisine binecek, kurtulacak ya da tarih tekerrürden ibarettir. Lut kavmini hatırlayın. Hepsini hatırlayın. Çocuklarınıza Allah'ı öğretin. Allah'a inanmayı doğru öğretin. İbadeti öğretin. Görüşmek üzere.